Canlar, biraz sonra ne yapacağız? Suyumuzu, takımızı ve cüzdanımıza Theta ikinci seviye yani ileri seviyeyle his yüklemeleri yapacağız. O yüzden ne yapın bakalım? Haydi siz de sularınızı alın, takılarınızı alın, cüzdanınızı alın ve arkadaşlarınıza haber verin. Muhteşem his yüklemeleri geliyor. Evet, Theta ikinci seviye gelecek hafta 22, 23 ve 24 Temmuz Pazartesi, Salı ve Çarşamba akşamı var. Sezonumun son ileri seviye eğitimi canlar, kaçırmayın diyorum. Son iki kişilik yerim. Peki neler mi yapılıyor? Ne zaman mı almalıyız? Tabii ki önce temel seviyeyi almış olmanız gerekiyor. Ve ben temel seviyeden hemen sonra ileri seviye almasını çok öneriyorum. Çünkü temel seviyede öğrendiğiniz birçok bilgi hemen pekişiyor, tekrar ediliyor ve üzerine yeni güzel bilgiler geliyor. Benim sesimden birçok konuda 1000'den fazla his yüklemesi öğreniyorsunuz. Atalarla konuşma, varoluşun 7 seviyesinde neler var, neler bizi teta meditasyonuna çıkmayı engelliyor, onları buluyoruz kas testiyle dönüştürüyoruz. Kalp şarkısı, kırık kalbin onarımı, bitkiler ve hayvanlarla nasıl iletişime geçeriz teta meditasyonuyla ve birçok his yüklemesi ve daha kodlamalar, daha neler neler, hepsi tabii ki ikinci seviyede. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Önce suyumuzu elimize aldık. Evet, harikasınız. Ve şöyle bir gözlerinizi kapatın ve ben teta'ya çıktığımda sizler de teta'ya çıkıyorsunuz. Teta seviyesi anda değişim ve dönüşümlerin olduğu bir seviye. Ve şimdi benim arkamdan lütfen tekrarlayın. Var olan her şeyin yaratıcısı. Bu suyun bana bolluk ve bereket getirmesinin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Bu suyun bana servet sahibi olmakla ilgili kolaylık getirmesinin nasıl hissedildiğini biliyorum. Bu suyun var olan her şeyin yaratıcısı, bu suyla kolaylıkla para mıknatısı olmanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Harikasınız. Ve şimdi sizden şunu yapmanızı rica ediyorum. Gözleriniz kapalı. Elinizdeki suya var olan her şeyin yaratıcısı tarafından servet, eurolar, TL'ler, dolarlar, altınlar yağdığını hayal edin. O istediğiniz tatillere gittiğinizi, İstediğiniz çantaları, ayakkabıları, kıyafetleri aldığınızı, evinizi, arabanızı aldığınızı hayal edin. Ve birazcık daha his yüklemesi yapıyorum. Bu suyun bana kolaylıkla ev sahibi, yazlık, araba sahibi olmanın, kapılarını açmasının mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğumu ve buna izinli olduğumu ve bunun hakkım ve sorumluluğum olduğunu biliyorum. Evet deyin, canlar alanınıza yüklensin. Bu suyla istediğim her şeyi, ayakkabıları, çantaları, kıyafetleri kolaylıkla almanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğumu ve buna izinli olduğumu ve bunun hakkım ve sorumluluğum olduğunu biliyorum. Ve bunun da alanınıza yağdığını hayal edin, evet diyerek. Ve bu suyun bana iş, terfi, ürün satışı, danışan, seminerde kalabalık gelen ve kolaylıkla anlayan, şifa bulan danışanların gelmesinin mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğumu ve buna izinli olduğumu ve bunun hakkım ve sorumluluğun olduğunu bilmek ister misin? Ve evet deyin ve bütün bunların da alanınıza yağdığını hayal edin. Ve ondan sonra suyumuzu biraz içiyoruz. Ve bunu ne yapıyoruz canlar? Evin suyuna, yemeklere, çaya, her şeyi ilave ediyoruz. Böylelikle az önce yüklediğimiz her şey bir hafta boyunca alanımızda çalışacak. Şimdi takı dedik. İşte yüzük olur, kolye olur, toka olur. Şunu şöyle elinizde tutun ve benim arkamdan lütfen tekrarlayın. Var olan her şeyin yaratıcısı. Bu yüzüğün bana şans, mutluluk, bol kahkaha, görünür olma, el üstünde tutulma, değer görmeyle ilgili tüm hislerin alanıma yüklenmesinin mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğumu ve buna izinli olduğumu ve bunun hakkım ve sorumluluğum olduğunu biliyorum ve onaylıyorum dedikten sonra bu yüzük, işte takı, kolye elinizdeyken şansın, mutluluğun, bol kahkahanın, girdiğiniz her yerde el üstünde tutulmanın alanınıza yağdığını Her yerde saygı ve sevgi gördüğünüzü, değer gördüğünüzü hissedin. Ve biraz daha his yüklemesi yapalım. Ben değerliyim. Bunun mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğumu ve buna izinli olduğumu ve bunun hakkım ve sorumluluğum olduğunu biliyorum ve anlıyorum. Ben kendimi seviyorum. Bunun mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğumu ve buna izinli olduğumu ve bunun hakkım ve sorumluluğum olduğunu biliyorum ve anlıyorum. Ben bol kahkaha atmanın, neşeli olmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğumu ve buna izinli olduğumu ve bunun hakkım ve sorumluluğum olduğunu biliyorum ve anlıyorum. Ve tüm bu hislerin bu yüzüğe aktığını hayal ediyoruz. Harikasınız ve hazır olduğumuzda yüzüğü yine bir hafta takıyoruz canlar. Yıkanırken takabilirsiniz. Daha sonra sudan geçirdiğinizde tekrar bu yükleme olmadan da tabii ki yüzüğü takabilirsiniz. Ve en son para ya da cüzdan. Evet, önümüze aldık. Benim arkamdan tekrarlayın lütfen. Var olan her şeyin yaratıcısı. Bu cüzdanın para mıknatısı haline gelmesine, alacaklarımın kolaylıkla bana akmasına, borçlarımın kolaylıkla ödenmesinin mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğumu ve buna izinli olduğumu ve bunun hakkım ve sorumluluğum olduğunu biliyorum ve anlıyorum deyin. Ve şimdi bu cüzdana paraların, euroların, dolarların, altınların, milyarlarca TL'nin aktığını hissedin ve yine benim arkamdan tekrarlayın. Para mıknatısı olmanın mümkün ve güvenli olduğunu biliyorum ve anlıyorum. Zengin olmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğumu ve buna izinli olduğumu ve bunun hakkım ve sorumluluğum olduğunu biliyorum ve anlıyorum. Evet, kayıt olacak tatlım. İş bulmanın, işte yükselmenin, atanmanın, sınavda başarının mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğumu ve buna izinli olduğumu ve bunun hakkım ve sorumluluğum olduğunu biliyorum ve anlıyorum. Yolların, mucizelerin kolaylıkla önüme açılmasının mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğumu ve buna izinli olduğumu ve bunun hakkım ve sorumluluğum olduğunu biliyorum ve anlıyorum. Tatile çıkmanın, gezmenin, evimde huzurla, muhabbetle, sakinlikle oturmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğumu ve buna izinli olduğumu ve bunun hakkım ve sorumluluğum olduğunu biliyorum ve anlıyorum. Muhteşemsiniz canlar ve bütün bunlar şu anda alanınıza akıyor.
Evet. Ve de canlar, işte bir yayının daha sonuna geldik ve ikinci seviye, birinci seviyeyi almış olanlar ikinci seviyede böyle tadımlık bir tanıtım yaptım. Pazartesi, salı, çarşamba akşamı 22, 23, 24 Temmuz. Eğer kayıt olmak istiyorsanız son iki kişilik yerim var. 0536 798 68 68 WhatsApp'a lütfen mesaj atın. 0536 798 68 68 WhatsApp'a lütfen mesaj atın. Öpüyorum hepinizi. İyi hafta sonu.